Suriye'deki bu yeni bir yapılanma dönemi giriyor. Osmaniye'mizde e, sınırla çok yakın ve e, daha önceden çok önemli ilişkilerimiz vardı bizim Suriye ile bölge olarak. E, bu noktada e, Osmaniye olarak e, Suriye'deki bu yeni yapılanma ve yeni sürece ilişkin bir hazırlığımız veya sizin bugün bizimle paylaşacağınız bir konu var mı Sayın Valim?
Tabii ki Suriye'deki olaylardan en çok etkilenen ülkelerin başında yer alıyoruz. Oradan çok sayıda Suriyeli ülkemize geldi, sığındı. Biz devlet olarak onlara kucağımızı açtık, millet olarak açtık. Ama bugün hamdolsun bir yönetim oluştu. O kaos dönemi bitti. Ve bizim burada da kırk altı bin Suriyeliler yaşıyordu. Ciddi anlamda dönüşler oldu ve devam ediyor. Ve bizim orada devlet olarak gerçekten başından beri huzura kavuşması anlamında çok büyük mücadelelerimiz oldu, fedakarlığımız oldu. İnsanlık adına bu tarihten gelen kültürümüz de vardı. Biz yine o tarihten gelen, o edindiğimiz kültürle sahip çıktık. Tabii orası yeniden inşa edilecek. Biz de yakın bir konumdayız. İşte G R T T V sınırda, burayı e, Gaziantep'li hemşerilerimiz onları daha iyi yaşadı. Biz de etki, en çok etkilenen illerdeniz. Ve oranın inşa sürecinde bizim buradaki lojistik açısından işte inşaat malzemeleri, son demir, çelik, makine, tekstil ve birçok ki organize sanayimiz bu anlamda güçlü ve oraya ciddi anlamda buradan bir gidiş olacak, destek olacak. Bu da bizim e, Osmaniye olarak ekonomimizi olumlu yönde etkileyecektir. Ama bu huzura kavuşmuş olması gerçekten en çok ülke olarak, illerden de en çok başta gelen illerden biri olarak bizi de rahatlatmış oldu. Dönüşleri de hızlı bir şekilde devam ediyor.